Nevşehir il merkezi ve ilçelerinde bayram namazı sonrasında kurban keserken yaralanan vatandaşlar acil servislere gelmeye başladı. Bıçak, satır ve hayvan tepmesinden dolayı Nevşehir Devlet Hastanesi acile müracaat edenler oluyor. Yaralılara ilk müdahale yapan sağlıkçılar durumunun ciddiyetine göre yaralılara yatış verebiliyor. Yaralanmaların önüne geçmek için sağlıkçılar Nevşehirli vatandaşları dikkatli olmaya davet etti.
Bas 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 bas.